Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erkan Karadağ. Yepyeni bir EA FC videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ve beklediğiniz o an geldi. Kariyer rebuild'ler başlıyor arkadaşlar. Video biraz gecikti, kusura bakmayın ama hızlı bir şekilde adapte olup zaten notlarımı da aldım arkadaşlar. Şu ana bakarsak 5 kişiyiz. 5 kişinin kariyer rebuild'ini yapacağız. En kısa zamanda tabii kariyerlerimize devam edecek bu arada. Onları da yapacağız. Yayına sunacağız arkadaşlar. Evet, ilk önce Muhammed Askan'dan başlayacağız. Muhammed kardeşimizin ilk önce oyuncusunu oluşturacağız. Sonrasında da arkadaşlar kariyerini simüle edeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, oyuncu oluştur diyeceğiz. Erkek oyuncu. Muhammed demiş ki 1.83 boyum olsun, 57 kilo, forvet olmak istiyor Adana Demirspor'da. Saçlar uzun ve kıvırcık olsun istemiş ve Nike krampon istemiş. Bakalım bunları oluşturabilecek miyiz arkadaşlar? Hemen bir karakter seçip bir düzenlemeye başlayalım. Evet, karakterimizi seçtik. Ben hemen bilgileri girip hemen hızlıca geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bilgileri girdim. Muhammed Askan, Mami dedim ona lakabına. Genel olarak böyle derler ya, Mami derler.
Hay anasını satayım ya.
Forma adı M Askan. Numarasına 9 dedim. Yukatel Adana Spor, Adana Demirspor. Doğum tarihini bilgisini girmemiş arkadaşlar. 2004 yaptım. Ocak'ta 1'de kaldı. Evet, fizik olarak boy 1.83 demiş. Kiloda 57. Vallahi boyuna göre bayağı bir zayıf olacak ama. Evet, şimdi pozisyona geçiyoruz arkadaşlar. Pozisyonda forvet istemiş. Santrafor diyeceğiz. Genel olarak herkes sağ ayak oluyor arkadaşlar. Bu yüzden sağ diyeceğim. Herhangi bir ayak tercihi yazmamış. Nitelikleri biraz eklemek istiyorum. Geliştirmek istiyorum. Çünkü nitelikler ne kadar iyi olursa o kadar iyi istatistik alırız diye düşünüyorum. Biraz torpil yapacağız arkadaşlar Muhammed'e. Şimdi orta açmaya gerek yok. Bitiriciliği biraz yükseltelim. Çok fazla abartmadan 77'de kalsın mesela. Kafa isabeti, kafa vuran bir oyuncu olsun. 1.83 çok uzun değil ama kafa vuruşu için bence etkili olabilir. 70 yapalım. Pasa gerek yok çok fazla. Direkt bitirecek arkadaşlar. Vuracak, geçecek yani. Bak, karışmayacak her şeye. Voleler bir atlasın zıplasın bence Muhammed. Şöyle biraz da ona verelim. Zayıf ayağı 3 mü olsun? Zayıf ayağı hadi 4 olsun. Benden torpil arkadaşlar. <laughs> Savunma yönünde çok bir şeye ellemeyeceğim. Beceri, dribbling ekleyelim. Biraz koşsun. Paso. Serbest vuruş kullansın mı? Çok gerek var mı? Bilmiyorum. Birkaç biraz daha ekleyelim. Serbest vuruş şöyle kalsın. Uzun pas çok önemli değil bence. Onu ellemeyeceğim. Top kontrolü önemli.
Top kontrolü iyi olsun. Güç bir tık daha arttırıyorum. Zıplama, kafa vuruşlarında zıplasın arkadaşlar. Çok ufak arttırdım. Dayanıklılığı arttıralım biraz. Uzaktan vursun abi biraz. Yani bir tık arttırdık. Yani hiç olmazsa oyuna direkt yeni başlıyor değil de böyle biraz ortalarında gibi yapalım. Hızlanma biraz ekleyelim. Yani genel olarak reytingi ortalama 70 vesaire olabilir burada. Sprint hızını da biraz 70'e kadar çıkaralım. Çevik olsun. Evet, burası tamam. Kafaya geçelim. Hemen hızlıca bir yüz yapıyorum arkadaşlar Muhammed'e. Yani umarım beğenirsin. Hemen hızlıca yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir karakter oluşturduk. Şimdi saçlara bakıyorum. Uzun ve kıvırcık bir saç demiş. Şöyle bonus mu yapsak ya? Kıvırcık deyince aklıma böyle bir şeyler geldi arkadaşlar. Şu da olabilir. Şu bonusu yapalım mı ya Muhammed? Ne diyorsun? <laughs> Biraz bonus yapalım seni ya. Farklı olsun. Ya da Nathan Ake gibi mi yapalım şöyle? Farklı olsun ya. Bonus iyidir. Bence bonus yapalım. Şöyle çok iyi oldu bence. Mükemmel oldu. Nike krampon seçeceğiz kardeşim şimdi sana. Çok güzel bir Nike krampon çekelim şimdi altına. Öf, şunlar çok güzelmiş bu arada. Renkler inanılmaz. Ama ben ilk baştakini bayağı beğendim bu arada. Şu da olabilir. Bu da çok güzelmiş. Oo, şu da güzelmiş. Formayla uyumlu biraz. Tamam ya, bunu yaptık Muhammed. Bence bu güzel oldu. Umarım beğenirsin. <laughs> Gol sevincinde selamlama yapalım. Muhammed'e böyle bir selam çakalım buradan. Evet arkadaşlar, bu Muhammed'in son hali. Bence gayet iyi oldu ya. Böyle farklı oldu. Güzel oldu. Şimdi geçelim kariyerine arkadaşlar. Arkadaşlar takım bu şekilde. Yani burada ben direkt ilk 11 değil yedeklerine koydum arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir Niang'ı, Balotelli'yi bir kesmesi lazım değil mi? Kessin onları, ona göre. Direkt lakabını da Mami yaptım. Direkt Mami kaldı ya. <laughs> Mami nasıl yapacağız? Neyse, gerek yok ya, böyle kalsın, iyidir. Umarım arkadaşların da sana Mami diyorlardır.
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana.
Evet arkadaşlar, birinci sezonu bitirdik, simüle ettik ve bakalım Muhammed nerelerde? Bu arada gerçekten Mami kaldı, kusura bakma kardeşim. Belki de sevmiyorsundur ama umarım seversin. Neyse. Mario Balotelli gerçekten gol kralı şu anda kendi takım içerisinde bu arada. 23 maçta 10 gol atmış. Nani 32 maçta 9 gol. Yusuf Sarı 24 maçta 5 gol ve Muhammed Askan 15 maça çıkmış ve 5 gol 2 asistle oynanmış arkadaşlar. Yani gerçekten güzel. İlk sezon için harika bir istatistik. Çünkü Mario Balotelli var ve Nani var. Yani bunları kesmeye çalışıyor şu anda ilk dönemde. Yani bakalım diğer sezonlarda Balotelli zaten emekli olur yakında. Nani de emekli olur. Sonrasında Muhammed tabii ki de ilk 11'de arkadaşlar. Sezonun gol kralı da arkadaşlar 36 golle Dušan Tadić olmuş. Icardi hemen arkasında bu arada 10 gol fark var ama hepsi aynı 38 maç oynamış.
Hemen puan durumuna bakıyoruz arkadaşlar. Puan durumunda ne durumlar? Fenerbahçe 1. sırada, 2. Galatasaray var. Puan farkları açılmış biraz. 3. sırada Beşiktaş var. 4. Trabzon. Adana Demirspor'da 17. sırada 39 puanla arkadaşlar. Biraz tehlike potasında. Umarım Muhammed kurtarır Adana Demirspor'u. Evet, bir sezon daha ilerliyoruz arkadaşlar. Ve tekrar istatistiklere bakıyoruz. Görüşürüz. Ve bir sezonun daha sonuna geldik. Ve işte karşınızda Muhammed arkadaşlar. 71 genden 81 gene çıkmış ve Borussia Dortmund'a transfer olmuş arkadaşlar. İnanılmaz. Mükemmel. Yani şut 82'ye çıkmış, hız 79'a çıkmış, dribbling inanılmaz. Fizik yükselmiş. Ya mükemmel ya. Gayet iyi gelişim göstermiş Muhammed. Reaksiyonlar, hızlanma, sprint hızı, çeviklik, güç, yani bu dayanıklılık, bunların hepsi yukarıya çıkmış arkadaşlar. Keza top kontrolü inanılmaz. Bitiricilik çok iyi. Yani Borussia Dortmund boşuna seçmemiş arkadaşlar. Vay. Bundesliga'da durumlar ne, ona bakacağız o zaman. Bayern Münih 1. sırada, Leipzig arkasında. 4. sırada Borussia Dortmund inanılmaz bir şekilde yoluna devam ediyor. Ama tabii ki de beklentimiz onun ikinci sıralara çıkmasıydı yani en azından. Ama bakalım, belki bir sonraki seneye bunu halledebilir Muhammed. Orada da Haller'i falan kesti galiba, Malen'i falan. Gayet iyi oldu. Bu arada Muhammed'in piyasa değeri neredeyse 70 milyon euro olmuş arkadaşlar. Haftalık maaşı 45 bin euro. Serbest kalma bedeli yok. İstedikleri fiyatı arkadaşlar 105 milyon euro diyorlar. Yani 84 milyona belki çözebilirler transferi. Ayrıca takımdaki rolü çok iyi. Önemli bir rol oynuyor. Sözleşme süresi 3 yıl. 3 yıl boyunca Muhammed Borussia Dortmund'da arkadaşlar. Sözleşmesinin son zamanına kadar gideriz. Sonrasında da bakarız Muhammed nerelere gelmiş. Arkadaşlar Muhammed gelişime çok açık bir futbolcu ya. Gerçekten 22 yaşına geldi ve geni 86. Ya inanılmaz bir gelişim. Mükemmel bir gelişim. Hızı 85, şutu 87, pas 73, dribbling 85, fizik gücü 79. Yani inanılmaz. Hızlanma, sprint hızı, reaksiyonlar hepsi gelişmiş. Yani gayet güzel gidiyor. Borussia Dortmund'da devam ediyor. Almanya'da Bundesliga'da devam ediyor. Top kontrolü 92 olmuş. Dribbling 90, bitiricilik 90. Serbest vuruş bile arkadaşlar 79 olmuş. Kafa isabeti 93. Tam bir kafacı ya. Mükemmel. Yani 168 milyon euro değeri var arkadaşlar. Ama Borussia Dortmund'un Muhammed için istediği fiyat 238 milyon euro.
Of, inanılmaz. Yani minimum limitte 191 milyon euro olarak belirlemişler. Yani inanılmaz devam ediyor. Bakalım Muhammed 23 yaşında nasıl bir gelişim sergileyecek? Ama öncesi bir puan durumuna bakalım. Muhammed takımını ikinciliğe yükseltmiş arkadaşlar. İkinci sırada. Yani Bayern Münih'in gerisinde. Yani bir puanda fark var ya. Çok az kıl payı ya. Yine mi ya? Yani gerçekten yine son dakikada şampiyonluğu kaçırmışlar ya. Borussia Dortmund'un ne olacak bu durumu bilmiyorum. Yani geçtiğimiz sene biliyorsunuz son maçlara kaldı yani şampiyonluk ama Bayern Münih aldı yine arkadaşlar. Yine öyle bir sezon olmuş ama bakalım bir sene sonra neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi bir sezon daha simüle ediyoruz. Bakalım Muhammed Askan nerelere gelecek? Ve Muhammed 23 yaşında arkadaşlar. 23 yaşına geldiğinde Muhammed 89 gen. Mükemmel bir gelişim. Neredeyse 90'a yaklaşmış arkadaşlar. Yani çok iyi. İstatistikleri inanılmaz. Piyasa değeri de 230 milyon euro arkadaşlar. 110 bin euro da haftalık maaşı var arkadaşlar. İnanılmaz ya. Yani bu adamı alamanız mümkün değil. Yani çok merak ediyorum artık nereye gidecek bu saatten sonra. Ya Bayern Münih alacak ya da ne bileyim Manchester City, Paris Saint-Germain falan alacak galiba Muhammed'i. Yani inanılmaz bir gelişim veriyor arkadaşlar. Yani şu istatistiklere bakar mısınız ya? Sprint hızına bakın. 91 ya. Yeni bir Haaland doğdu. <laughs> Yani gayet mükemmel. Hemen bir lige bakalım puan durumu ne durumda. Ama bu sezon arkadaşlar maalesef ligi 4. bitirmişler. Bayern Münih yine 1. Leipzig ile Leverkusen arkadaşlar ilk üçü paylaşmış. 4. sırada Muhammed'in takımı yani Borussia Dortmund var arkadaşlar. Puanı da 64. Yani bu sezon olmadı Muhammed. Yani yapacak bir şey yok. Ben burada birinciliğe zorlarsın diye düşünüyordum. Ama maalesef olmadı. Hadi bir sezon daha gidelim. Muhammed 24 yaşında arkadaşlar. Bir sezonu daha geride bıraktık. 92 gene çıkmış arkadaşlar. 89'dan 92 gen. Yani inanılmaz bir istatistik gösteriyor Muhammed. Bakalım şöyle bir becerilerine bakalım ne durumdalar. İstatistikleri neler. Yani gayet mükemmel ya. Çok gelişmiş. Hemen hızlıca bir puan durumuna bakalım Bundesliga'daki. Ya tüh, Borussia Dortmund 3. bitirmiş arkadaşlar ya. Leipzig 1. ya, inanılmaz ya. Bayern Münih bile 2. ya. Düşünün yani Bayern Münih'in arkasına gelelim dedik. Oldu ama <laughs> 3. bitirdik yani maalesef. Ama çok güzel bir gelişim sergiliyor. Arkadaşlar piyasa değeri de 298 milyon euroya, haftalık maaşı 160 milyon euroya yükselmiş, serbest kalma bedeli yok. Ama Borussia Dortmund Muhammed için 450 milyon euro istiyor yani. Bu anlaşmayı 359 milyon euroya kapatabilirsiniz diyor, bitirebilirsiniz diyor ama yani İnanılmaz bir fiyat. Bir sonraki sezonu iple çekiyorum. Bakalım bir sonraki sezon neler olacak. Sözleşmesinin bitmesine de az kaldı artık. Borussia Dortmund'dan nerelere gelecek bakalım. Bu nasıl gelişme Muhammed? Gerçekten 94 rating, 94 overall inanılmaz. Yani 268 milyon euro, 190 bin euro maaş. Çok güzel bir gelişim oldu. Yani hıza bak, 99. Durdurulamazsın sen ya. Nasıl olabiliyor bu? İnanılmaz. Bu sezondan sonra transfer olacak mı bilmiyorum ama bir sezon daha gidelim. TRANSFER olmazsa demek ki Bayern Münih, TRANSFER olmazsa demek ki Dortmund elinden kaçırmak istemiyor böyle bir adamı. Ya da bu fiyata kimse veremiyor maalesef. <laughs> Bakalım şimdi <clears throat> puan durumu ne durumda ona bakalım. Ama Borussia Dortmund yani bir ilk 2'ye 1'e 2'ye girdik ama yani bir birinci olsak, bir şampiyon olsak şöyle ya. Ya çok güzel olurdu ama maalesef yine üçüncü. Bir Leverkusen geliyor, bir Leipzig geliyor. Bayern Münih zaten nerelerde olduğu belli değil. Ya anlamadım yani bu durumu. Çok saçma. <laughs> SİMÜLASYON işte, ne yapacaksın? Ama bence bu reytingle yani Dortmund Muhammed sırtında taşır ve birinciliğe çıkarırdı diye düşündüm ama olmadı. Evet, bir sezon daha gideceğiz arkadaşlar. Son sezonumuz. Bakalım burada neler olacak. Çok merak ediyoruz. Şu istatistiğe bakar mısınız arkadaşlar? En altta maça hazır. Tabii herhangi bir form grafiğine henüz sahip değiliz. Simülasyonun ortasındayız. Dünyanın en iyilerinden arkadaşlar. Şurada bir uyarı var. Gerçekten mükemmel. Yani tam olarak şurada mı oluyor? <laughs> Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde Muhammed Grup D'ye düşüyor arkadaşlar. Borussia Dortmund'da grupta Milan, Porto ve Young Boys var arkadaşlar. 14 puanla gerçekten gruptan inanılmaz bir şekilde birinci çıkıyorlar. Son 16'ya geçiyor. Borussia Dortmund Ajax'ı toplam skorda 6-4 ile elemeye başarıyor arkadaşlar. Çeyrek finale kadar gidiyor. Çeyrek finalden Manchester United'ı eliyor arkadaşlar. Ve en sonda eşleşme yarı finallerde Barcelona ile eşleşiyor. Yani Paris Saint-Germain ve Arsenal maçları da var. Ama maalesef Borussia Dortmund Barcelona'ya karşı direnemiyor ve 3-2 skorla eleniyor arkadaşlar. Arsenal de bu arada Paris'e elemiş. Barcelona ve Arsenal arasında oynanıyor arkadaşlar. Ama UEFA Süper Kupa finalinde Milan'la eşleşiyor ve Milan'ı devirerek arkadaşlar 2-1 Süper Kupa'nın sahibi oluyor. Bravo Muhammed, gerçekten tebrik ediyorum seni. Bakalım genlerin ne durumda? Ve arkadaşlar Muhammed 96 gen ve Borussia Dortmund'da devam ediyor arkadaşlar. Henüz bir yere transfer olmadı. Artık zaten son simülemizdi. Borussia Dortmund'da kalan hayatında başarılar dileyeceğim kendisine. Ama şu istatistiklere bir bakar mısınız ya? Hız 99, şut 95. Bu ne böyle ya? Ya R9 gibi bir istatistiğin var galiba senin. <laughs> Dünyanın en iyilerinden diye bir ibarede vardı arkadaşlar. Top kontrolü 96, şut gücü 98. Yani her vurduğun gol olur yani.
Bakalım yani bu istatistiklerle gerçekten Bundesliga'yı alman gerekiyor yani şampiyonluğu. Bakalım orada durumlar ne? Bu arada 285 milyon euro. 26 yaşında. Evet. Ama maalesef yine mi ya? Bu ne? Bu nasıl bir şey? Yani avarajda Bayern Münih bu sefer birinci oluyor. Yani Muhammed yine bir Bundesliga kupası kaldıramıyor arkadaşlar, lig kupasını. Yani neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Borussia Dortmund da ikinciliğe bu sefer oynadı ve ikinciliği aldı Muhammed. Güzel bir serüven oldu. Güzel bir macera oldu. Gerçekten keyif aldık arkadaşlar. Yani çok güzel bir seri oldu arkadaşlar. Gerçekten keyif aldık. 96 gene kadar ulaştırdık Muhammed'i. Yani mükemmel bir gelişim gösterdi. Şu istatistikler zaten beni benden aldı yani. Keşke gol istatistiklerini görebilseydik ama maalesef göremiyoruz. Ya da görülebiliyorsa arkadaşlar bunun nasıl olduğunu <laughs> bulamadım maalesef. Bunu biliyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Ama Muhammed gerçekten çok güzel bir gelişim gösterdi. Kendisini tebrik ediyorum arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kariyer rebuild için yorum yazan arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Yani şu anda sırada 5, yani Muhammed'i tamamladıktan sonra 4 kişi daha var. O arkadaşlarımın da bilgisini aldım. En kısa zamanda kariyer rebuild'lere devam edeceğiz. Ama sizden bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmanızı rica ediyorum. Desteklerinizi gösterin lütfen. Muhammed Öze en başta sen <laughs> ve diğer arkadaşlarımız da videoyu arkadaşlarınızla mutlaka paylaşın bu arada. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.